Bu beş maddeyle kripto proje analizi. Birinci madde, ekip kim? LinkedIn profilleri gerçek mi? Geçmiş başarıları var mı? Cevabı evet, var. Aktif iki yüz yirmi dokuz çalışanı ile sektörün tecrübeli ekiplerinden bir tanesi. İkinci madde. White paper okudunuz mu? Tokenomics, roadmap ve teknoloji net mi? Cevabı evet. AVAX White Paper'ı teknik detaylarla dolu. Üçüncü madde. Tokenomics sağlam mı? Token arzı sınırlı mı? Kullanım alanı var mı? Cevabı AVAX'ın maksimum arzı yedi yüz yirmi milyon AVAX, stake ile kazanç mümkün. Dördüncü madde, topluluk aktif mi? Twitter, Discord'da kaç kişi var? Etkileşim nasıl? Evet, AVAX'ın bir milyonun üzerinde Twitter takipçisi ve aktif Discord'u var. Beşinci madde. Güvenlik denetlendi mi? Audit raporu var mı? CertiK, SlowMist gibi. Evet, güvenlik raporu mevcut. AVAX birçok denetimden geçti. AVAX neden bu kadar önemli? Yüksek işlem hızı dört bin beş yüz T P S ve düşük maliyet. Büyük ortaklıklar Amazon Web Services, Deloitte. Güçlü DeFi ekosistemi, Trader Joe, Benqi gibi protokoller. Buraya dikkat et. Sadece kendi araştırmanı yap ve asla FOMO'ya kapılma. Unutma ki ben sadece seni bilgilendirmek için buradayım. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Beğenip abone olmayı unutma. Yorumlara hangi projeyi analiz edelim yaz.